Ay Demir, klimayı açar mısın?
Olmaz.
Ya gerçekten mi ya? Çocuk kilidi mi yani?
Ne yapalım? Arabada çocuk var. Elin dursa ayağın durmuyor.
Ay içerisi 1000 derece ya. Vıcık vıcık ter oldum.
Omuzunu sıcak tutman lazım. Rüzgarı yersen akşam bir ton söylenirsin. Sürekli hasta bakıcılık yapamam sana.
Ay Allah aşkına aç. Ne olur gerçekten sızlanmayacağım. Gece eve de gelmeyeceğim. Gider Merve'de kalırım. Ne olur aç kapıyı, pencereyi, klimayı. Bak atlarım direksiyona. Kaza yaptırırım sana. Trafik birbirine gider. Araba pert olur. İkimiz de ölürüz. Ne oluyor?
İn arabadan.
Ya hayır ya.
Evet. Hadi.
Ya yok benim bir şeyim. Lütfen Demir bak ben çok iyiyim.
Ona doktor karar verecek. Hadi. Alabilirsiniz.
Ya ama bu sefer de işe geç kalacağız.
Yürü hadi yürü.
Aşkım böyle yapma ne?
Evet. Bir sorun görünmüyor. Birkaç gün omzunuzu zorlamayın. Hemşire hanım, Selin Hanım'a bir kas gevşetici yapalım.
Yapalım derken? Ben zaten dün acayip bir ilaç içtim. Teşekkür ederim gerçekten. Şimdi biz artık sizin vaktinizi daha fazla almayalım. Hadi Demircik.
Selin. O dün geceydi. Bu başka. Doktoru dinle.
Dinledim zaten. Ben çok iyiyim. Vallahi Turp gibiyim. Hiç ağrım da yok. Taş gibiyim, taş.
Bakın bu iğneye olmazsanız zaman akşam ağlayarak geri dönersiniz söyleyeyim.
Aman diyeyim doktor bey. Lütfen ne gerekiyorsa yapalım.
Yok ya. Ne ağlaması? Beni şimdi kesseniz kanım akmaz. <laughs> Ağlamak falan. Aa. Ya ayrıca benim ağrı eşiğim çok yüksektir. Ben şimdi boşu boşuna kolumu delmeyin benim.
Selin saçmalama istersen. Koskoca kadın iğneden korkmuyorsun herhalde.
Ben teessüf ederim. İğneden korkmak. <laughs> İlkokulda aşı sırasında beni en öne koyarlardı. İlk önce bana yaparlardı aşıyı.
Biz de korkanları hep en öne alırdık ama.
Selin, hayır Selin, hayır.
İmdat!
Bir dakika dur.
İmdat!
Selin.
Güvenlik! İnsanlık namına güvenlik!
Selin rezil oluyoruz. Bir dakika bekle. Bitti. Bitti.
Bitti mi gerçekten?
Evet. Bir an önce toparlanırsan artık daha fazla rezil olmayalım.
Selin Hanım.
Geçmiş olsun.
Söyle söyle, içinde kalmasın.
Neyi?
O içine fıkırdayıp duran komik şey neyse onu söyle. Ağzın yüzün şekilden şekile girdi ya, içinde tutacaksın diye.
Yok, yok öyle bir şey.
Amma abarttın ya. Ne var, yetişkin bir kadın da iğneden korkabilir. Ben çocukluğumdan beri korkuyorum zaten iğneden.
Tamam bak ona tamam. Ama insanlık namına güvenlik nedir ya?
Ya aklıma ilk o geldi, ne yapayım?
Hayır, güvenlik gelse kime yardım edeceğini şaşıracak. Sana mı, bana mı, doktora mı, insanlığa mı?
Bana tabii ki.
Neyse. Hadi kaptın şekeri, iyisin.
Ya of, gülmesene ya. Elime tutuşturuverdi, ne yapsaydım, almasa mıydım?
Yok canım, afiyet olsun, buyur.
Yine niye durduk?
Şirkete yaklaştık.
<laughs> Evet.
İlaçlarını alman lazım. Yakın zaten. Bir taksiye atlar gelirsin.
Ya gerçekten hiç gerek yok. Öğlen yemeğinde alırım. Ya da isterim getirirler. Ciddi misin ya? Birlikte görünmekten çekiniyorsan zaten buluşup toplantıya gittik sanıyorlar.
Selin.
Hayret bir şey ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.